Senin kalbinden sürgün oldum ilkin. Bütün sürgünlüklerim bir bakıma bu sürgünün bir süreyi. Bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin, yortuların dışında. Sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim, affa layık olmasam da. Uzatma dünya sürgünümü benim. Güneşi bahardan koparıp, aşkım bu en onunmazından koparıp, bir tuz bulutu gibi savuran yüreğime. Ah uzatma dünya sürgünümü benim Nice yorulduğum ayakkabılarımdan değil, ayaklarımdan belli. Lambalar eğri, aynalar akrep meleği. Zaman çarpılmış atının son hayali. Ev miras değil, mirasın hayaleti. Ey gönlümün doğurduğu, büyüttüğü, emzirdiği, kuş tüyünden ve kuş sütünden geceler Geceler ve gündüzlerde insanlığa anıt gibi yükseltti. Ey sevgili, en sevgili, uzatma dünya sürgünümü ben. Bütün şiirlerde söylediğim sensin. Suna dedimse sen, Leyla dedimse sensin. Seni saklamak için görüntülerinden faydalandım. Salome'nin bel Boşuna Boşunaydı saklamaya çalışmam. Öylesine aşikarsın, bellisin. Kuşlar uçar senin gönlünü taklit için Ellerinden devşirir bahar çiçeklerini Deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini Ey gönüllerin en yumuşağı, en derini Sevgili, ey sevgili, en sevgili Uzatma dünya sürgünümü benim Yıllar geçti, saban olumsuz iz, iz bıraktı topraktan Yıldızlara uzanıp hep seni sordum gece yaralarında Çatı katlarında, bodrum katlarında Gölgendi gecem aydınlatan eşsiz lamba, Hep emirgan emirganda, Kandillenin kurşeni şafaklarında, Seninle söyleşip durdum bir ömrün baharında, Şimdi onun birdenbire gelen son baharında Sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim, Af dilemeye geldim, affa layık olmasam da. Ey çağdaş Kudüs, ey sırrını gönlünde taşıyan Mısır, Ey ipeklere yumuşaklık bağışlayan merhametin kalbi, Sevgili en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünlü beni. Dağların yıkılışını gördüm bir venüs bardağında. Köle gibi satın aldım pazarlar pazarında. Güneşin sarardığını gördüm Konstantin duvarında. Senin hayallerinle yandım düşlerin civarında. Gölgendi yansıyıp duran bendüsü pınarında. Ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda. Verilmemiş hesapların korkusuyla sana geldim ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim affa layık olmasam da. Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü ben. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar? Madem ki yar vardır. Yoktan da, vardan da öte bir var vardır. Hep suç bende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır o şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır sakın kader deme kaderin üstünde bir kader vardır ne yapsalar boş göklerden gelen bir karar vardır gün batsa ne olur geceyi onaran bir mimar vardır yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır sırların sırrını elmek için senden anahtar vardır göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır sen de ölmüş kesmem, kalbimde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Uzatma dünya sürgünümü benim.